Evet, bugün Hilal. Ne yapıyorsun?
Bebeğime mama veriyorum. Anne bunu mama unuttum. Buna da.
Bebeğini mi besleyeceksin?
Hı.
Acıkmışlar mı?
Hı.
Sen kaç gün olmuş onlara yemek vermiyorsun.
O da verin. Yemek verin. Bu da yemeği. Dökeceğim şimdi.
Tamam. Şu tabaklarını götür koy o zaman.
Şimdi. Hı? Tamam. Anne, buna tabak unuttum.
Hı. Olur, hepsine olur. Oradan yesin.
Bu da mı?
Evet.
Bu da. Bebek nereden yesin? Bebek yatıyor.
Bebekler yemek yemez ki.
Bu mu?
Evet.
Bebek yiyor. Ben de acıktım.
Hı?
Ben de acıktım diye.
Acıktın mı diyor. Ver o zaman oradan yesin.
Ben de yiyeyim bir tane ya. Bir tane yiyeyim.
Tamam ye. Sen de mi acıktın?
Hı hı. O ne? Ay, ya ağzım vereyim. Ağzı kapalı.
O kendi yiyor.
Tamam. Ben de bebeklerimi tercih ederim.
Tamam.
Tane acıktım, bundan yiyeceğim. Hı, burada. Burada.
Bebeğini sen niye oraya oturdun, yatırsana. Şu konuşan bebeğini göstersen arkadaşlarına.
Bunu mu?
Konuşan bebeğin.
Bu mu?
Öbürü konuşuyor.
Bu mu?
Evet. Ne diyor?
Ben acıktım.
Hadi yemeğini ver o zaman.
Ha. Yiyeceğim.
Bakalım Hilal'in bebeği ne diyor? Saklambaç oynayalım diyor bak. Evet, Adem Eren de geldi. Bakalım Adem ne yapacak?
Ağacın dikini alma. Git. Sen arabadakini oyna. Git.
Adem.
Bunlar arka kırk.
Adem anneciğim.
Hı.
Adem'in arabaları burada ama oynamıyor. Adem bak senin araban burada.
Git. Tane. Ayağını bastım. Olmaz.
Hayır vurma hayır. Adem. Adem gel anneciğim. Gel biz arabanla oynayalım.
Git.
Ablası tamam, bir şey yok. İzin versene o da oynasın.
Hayır.
Adem bak gel, gel bebeğinle oynayalım. Bebeğinle demişim pardon. <laughs> Arabanla gel. Adem bak arabana. Bak bak. Şurada neler var neler. Bebeğinin adı ne söylesene bize.
Bunun adı Macide. Facine bundan aldık.
Adı ne onun?
Onun adı Ferhat'a. Bebeğin adı Hilal. Bunun da adı Hilal, onun da adı, onun da adı.
Niye hepsinin adı Hilal? Senin de adın Hilal.
Bunun da adı Hilal, bunun da adı Hilal.
Senin adı ne?
Hilal.
Senin de adın Hilal mı? Niye bebeğine başka ad koymadın?
Başkasını koymadım buraya. Bunu tabak getirmedin anne. Anne bebeğin çok ağlıyor. Adını yapmış ya.
Ne yapmış?
Adını yapmış.
Allah Allah.
Hastaneye gittik, adını söyledi.
Bebekler altına yapmaz ki.
Hastaneye gittik, adını Hilal dedi. Hilal Ökeş Karaca dedi, onu saydı.
Tamam, bebeğini yerine koy uyusun.
Tamam. Ağlıyor zaten, uyumuyor.
Ağlıyor mu? Bak öbür bebekler ne güzel oturmuşlar, yemeklerini yiyorlar. Bak kurbağaya bak nasıl bakıyor. Fare zaten uyuyakalmış değil mi? Fare uyumuş.
Evet, uyuyakalmış. Bebekler oturuyor değil mi?
Şuradaki bebek niye küsmüş öbür tarafa bakıp oturuyor? Hı? Kızdın mı sen ona? Niye kızdın?
Kız da ağladı şimdi de. Ya gitsene.
Adem. Gel anneciğim. Hayır. Hayır anneciğim.
Şimdi de bu bebeğim uyudu. Hadi bebeğim.
Uyuduysa beşiğine yatır.
O küsüyor.
Videoyu artık kapatalım, tamam mı?
Kapatmayalım.
Kapatalım.
Kapatmayalım.
Ne yapacaksın kapatmayıp?
Kapatmayacaksın.
Arkadaşlarına el salla.
Arkadaşlar, şimdi bebeğim uyuyakalıyorlar.
Evet, hepsi uyuyacak, sen de uyuyacaksın, tamam mı? Bir kurbağa uyumayacak herhalde, baksana.
Kurda bakıyor.
Nasıl bakıyor gözleri öyle büyük büyük.
Evet, bebeği de var değil mi?
Evet, bebeği de var. Hadi el salla, kapatalım.